İlk konuşmacımız, aslında şu an salonda hepimiz beraberiz ve ilk konuşmacımız Tuna Dağlı. Kendisi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun oldu. beş yıl boyunca Colgate, Palmolive, Kraft gibi uluslararası şirketlerin üretim, kalite, Ar Ge bölümlerinde mühendis ve orta kademe yönetici olarak çalıştı. Daha sonra sosyal bilimlere olan ilgisi sebebiyle mühendislik kariyerini bırakarak Koç Üniversitesi'nde Endüstri ve Örgüt Psikolojisi Yüksek Lisans Programı'nı tamamladı. Yüksek lisans eğitimi sırasında öğretim ve araştırma asistanlığı yaptı. Çeşitli uluslararası konferanslarda araştırmalarını sundu. Üniversitemiz e, Psikoloji Bölümü öğretim üyelerinden Zeynep Aycan'la birlikte insan kaynakları yönetiminde kayırmacılık üzerine bir kitap bölümü yazdı. E, iki bin yedi iki bin on beş yıllarında da çeşitli şirketlerde aslında Kariyer Gelişim Merkezi Müdürlüğü, e, İ K Direktörlüğü gibi görevlerde bulundu. iki bin on altıda Adler Sertifikalı Koçluk Programı'nı da tamamladı. E, Tuna kendi kariyerinde yol alırken edindiği çeşitlilik içeren tecrübelerini sizin gibi gençlerle aktarma fırsatı ne zaman olsa bizi yalnız bırakmıyor. Her zaman kendisine e, bu teklifi götürdüğümüzde kabul ediyor. Bugün de teklifimizi kabul ettiği için kendisine öncelikle çok teşekkür ediyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Ne demek? Büyük bir zevkle. Çok teşekkür ederim Tuğba bu güzel tanıtımın için. Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım Tuğba'nın da dediği gibi çok keyifli ve verimli bir gün geçirirsiniz ve bugünün kariyerinizi şekillendirmede hepinize faydası olur diyorum. Ve ekranımı sizlerle paylaşacağım. Sanırım görünüyor. Her şey yolunda. Tamamdır. Peki. Ee, şimdi kariyer konusunda kariyerle ilgili iki önemli konu başlığı var. E, muhtemelen bunları söylediğimde hepiniz e, kendinizle ilgili gelip böyle bir düşündüğünüzde evet benim hakikaten hani takıldığım iki konu başlığı bu diyeceksinizdir diye tahmin ediyorum. E, bunlardan bir tanesi seçim. En önemli şeylerden biri seçim. Yani seçim yapabilmek ki zaten hali hazırda e, üniversite bölümünüzü seçerek aslında buna bir adım attınız. Ama e, bu arada yani buradaki herkesin e, sonuçta bilgi belge yönetimi ya da işte e, kütüphanecilik üzerine e, yoğunlaşacağını illaki varsaymak zorunda da değiliz. Bu arada hayatınızla ilgili bambaşka keşiflerde bulunup bambaşka açılımlar da söz konusu olabilir. Çünkü bu, bu göze bakmakta fayda var. E, Tuğba az önce benim e, geçmişimden bahsetti. Kimya mühendisliği okudum. Beş yıl boyunca mühendislik yaptım. Sonrasında sosyal bilimlere geçerek, sosyal bilimlerde bir bölüm e, master yaparak E, farklı alanlara kaydım. Ama mühendislik eğitiminin her zaman e, sonraki kariyerimde bir faydasını gördüm. Dolayısıyla seçim dediğimizde çok da seçeneklerinizi sınırlandırmamakta fayda var. Birazcık o konuları açacağım. Ama eğer hali hazırda seçtiğiniz bölümden memnunsanız da bu bölümde nasıl ilerleyebilirim, nasıl seçim, seçim yapabilirim? Bunlarla ilgili biraz konuşuyor olacağız sizlerle. Şimdi seçimi yaptıktan sonra da yani kafamızda e, en azından bir A planımız, B planımız, belki bir C planımız olduktan sonra e, adımları ufak ufak atmaya başlayacağız ve hazırlık süreci. Yani e, benim seçtiğim, e, olmak istediğim meslek, çalışmak istediğim kurum için nasıl bir hazırlık yapmalıyım? E, işte C V'm, mülakatlardaki performansım nasıl olmalı? İkinci konu da bu. E, bu iki konuyu halledersek eğer, bu iki konuyu e, başarıyla tamamlarsak gerçekten e, tabii ki Türkiye şartları, tabii ki işte e, seçeneklerimiz ama işte bütün bunları öncesinde öngörürsek, son güne bırakmazsak, son sınıfa bırakmazsak, e, mümkünse işte birinci, ikinci sınıfta bunlar üzerine düşünmeye, hazırlıklar yapmaya başlarsak, gerçekten e, bitirdikten sonra e, belki nokta atışı olmasa bile istediğimiz seçeneklerden birini elde etme olasılığımız artıyor diyorum ve sizlere e, Koç Üniversitesi Kariyer Gelişim Merkezi olarak bizlerin geliştirdiği bir kariyere bakış açısını gösteren ya da kariyer konusundaki işte bu e, keşif ve hazırlık sürecini e, kolaylaştıran e, bir e, şablon e, önerisiyle e, önerisini aktarmak istiyorum. Şimdi adını Edit Your Career koyduk. Hani edit böyle düzenleme yapmak gibi anlaşılıyor ama aslında bir e, akrostiş denen şey var ya, hani bu baş harf kullanma, akılda kalıcılığı olsun diye. Explore yani keşfet, design tasarla, improve geliştir ve transfer aktar kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. E, kariyerini, kariyerini nasıl ele alabilirim, nasıl planlayabilirim, nasıl yönetebilirimle ilgili bir bakış açısı vermek adına e, geliştirdiğimiz bir e, bir süreç. E, şimdi bunu adım adım sizlere aktarıyor olacağım. E, bunun ilki, e, ilk aşaması her türlü karar aşamasından önce yaptığımız şeydir, değil mi? Keşif. Yani e, Tatile çıkacaksak da bir araştırma yaparız. Değil mi? Nerelere gidebilirim? Nerelere param yeter? Ee, nerelere gitmek isterim? Hani kalbimden nereye gitmek geçer? Ee, otobüsle mi gideyim? Uçağa param yeter mi? Değil mi? Yani böyle bir, bir keşif sürecinde oluruz. Hayatımızdaki her türlü karardan önce, e, bir şey alırken, bir yere giderken ki hayatımızda hakikaten en önemli iki karardan biri, ben hakikaten şey derim, biri meslek ve iş seçimi, kurum seçimi, biri de eş seçimidir. Bu iki seçimi iyi yaptığınızda hayat refahınıza ve mutluluğunuza çok fazla şey katıyor oluyorsunuz. O yüzden de hayatınızdaki en önemli şeylerden biri olan kariyeriniz için ne olur ve ne olur zaman ayırın ve bir keşif sürecinde zaman geçirin. Şimdi keşif dediğinde hep, hep akla seçeneklerimi keşfetmek. Yani ben bu diplomayla mezun olduğumda seçeneklerim, piyasadaki seçeneklerim neler diye bakarız, değil mi? Ama hep kendimizi unuturuz. Kendimizi tanıma konusunda böyle biraz da kaçarız. Yani kendini tanımak biraz cesaret de ister. Çok kolay bir şey değil. Ama önemli bir şeydir. Kendini tanımak. Ee, şöyle bir geçeyim ve şuraya döneyim. Şimdi değerlerim. Ee, öncelikle değerlerim neler? Yani işte kimisi için adalettir, kimisi için e, çok çalışmaktır. Mesela çok çalışmak o kişi için bir değerdir. Değer yaratmak bir değerdir. Değer katmak, bir e, bulunduğu ortama değer katmak bir değerdir. Ee, daha kişisel değerlerimiz olabilir mesela. Belki para önemlidir. Para gerçekten önemli. Şan, şöhret, ünvan önemlidir. Konum, bir konuma gelmek önemlidir. Bunların bu arada hiçbiri doğru ya da yanlış değildir. Yani sizin için doğrusu ve yanlışı nedir onu bulmak lazım. Ee, işte e, belki iş özel hayat dengesidir kimisi için önemli bir değer, değil mi? Yani ben hayatımı işime vak vakfetmek istemiyorumdur. Bunların hepsi saygı duyulacak değerlerdir. Ee, zaman zaman tabii ki işte başkalarının değerlerinden de etkileniriz. Ama en, en güzel değer çalışması aslında rol modellerle olur. Yani böyle özendiğiniz, rol model olarak gördüğünüz insanların birazcık böyle bir anlamaya, hayatlarına bakmaya çalışırsanız kendi değerlerinizi orada görürsünüz. Çünkü kendi değerli olduğunu düşündüğünüz şeyleri bir insanda bulduğunuzda o insan sizin için rol model olur. O yüzden değerlerinizi anlamaya çalışırken rol modellerinize bakabilirsiniz. İhtiyaçlarınız nedir? Şimdi biraz önce belki bir parayı değer olarak söyledim. Bu başka bir şey. Değeriniz değildir belki ama ihtiyacınız olabilir. Değil mi? Yani e, işte ya da güvenli bir iş ihtiyacınız olabilir. Ya da iş yerindeki huzur, iş yerindeki gelişim fırsatları Değil mi? İhtiyacınız olabilir. Eğer değerinizde önemli bir kısım gelişimse, ömür boyu gelişmekse, ömür boyu öğrenmekse, ihtiyaçlarınızda da büyük ihtimalle kurumun size sağlayacağı gelişim fırsatları önemli olacaktır. Birbiriyle çünkü bağlantı şeyler de var değerler ve ihtiyaçlar arasında. Birazcık bunları anlamaya çalışmak. Sizin yetenekleriniz neler, becerileriniz neler? Bunu belki biraz anlamak. Yani çocukluğunuzdan beri çok iyi yaptığınız şeyler, insanların size söylediği ya sen bu konuda gerçekten iyisin, yeteneklisin dediği şeyler neler? Bunları bir ve bunları değerlendirebileceğiniz bir iş, sektör, alan seçebilmek. Tutkuyla ilgilendiğiniz konular, okuduğunuz bölümle ilgili en çok sevdiğiniz dersler mesela. Bir dersi öbür derse göre kesin daha çok seviyorsunuzdur. Niye daha çok seviyorsunuz o dersi? Kalbinizi çarptırıyor ve ona heyecanla gidiyorsunuz belki o derse. Diğer derse böyle ayaklarınızı sürüye sürüye gidiyorsunuz. O heyecanla gittiğiniz ders hangisi? Bunları anlamak çok çok kıymetli. Güçlü yönlerinizi anlamak. Genelde böyle insanlar çekinir. Zayıf yönlerinizi bilmek ve gelişime açık yönlerinizi bilmek. Şimdi zayıfla gelişime açık arasında şöyle bir fark var. Zayıf yön zayıftır ve belki de geliştirmek zorunda değilsinizdir. Yani her konuda da iyi olacağım diye bir şey söz konusu olamaz. Hepimizin, hepimiz bir bireyiz ve özel bireyleriz. Hepimizin özellikleri var. Bir kere bunun farkında olmak çok çok kıymetli. Yani başkalarıyla kıyaslamaktan vesaire vazgeçerek kendimizi olduğu gibi anlamak, tanımak, işte güçlü yönlerimizi, zayıf yönlerimizi belirlemek çok çok kıymetli. Zayıf yön belki de zayıf kalabilir. Zayıf kalmasında bir sorun yoktur. Ama gelişime açık yön dediğimizde orada zayıftır. Ama üzerine giderek, biraz okuyarak, pratik yaparak e, geliştirebileceğimiz yönler de vardır. Yani şu anda zayıftır çünkü o konunun üzerine eğilmemişizdir ama aslında gelişime açık olabilecek bazı taraflarımız vardır. İkisinin arasında da böyle bir fark var. Çalışma şekli tercihim nedir? Ee, sabah sekiz, akşam beş çalışmak benim için daha mı doğrudur? Daha mı esnek çalışmak benim tercihimdir? Girişimci olarak kendi işimi kurgulamak mı belki benim için daha girişimci, daha iyidir? Neden olmasın? Dolayısıyla e, bunları bir anlamaya çalışmak. Yani bunları kendimizi tanıdıktan sonra e, seçeneklerle örtüştürmek çok daha kolay oluyor. Ama ne olur ve ne olur kendimizi daha iyi tanıma konusunda birazcık böyle bir düşünsel süreçlerden geçelim. Eğer üniversitelerimizde kariyer merkezleri varsa, ki var, şuradan biliyorum, iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi diye bir ofis kuruldu ve bu ofisin en temel amacı tüm üniversitelerde kariyer merkezlerinin oluşumunu sağlamak, kariyer merkezsiz üniversite olmamasını e, sağlamaktı. E, onlardan e, edindiğimiz, işte toplantılarda edindiğimiz bilgilerde biliyoruz ki e, tüm üniversitelerde yeterli olabilir, olmayabilir ama bir kariyer merkezi var. Dolayısıyla üniversitenizin kariyer merkezini keşfedin. Oralardan ne gibi destekler alabilirsiniz? Bu gibi konularda kendinizi tanıma konusunda onlardan nasıl faydalanabilirsiniz? E, ne olur e, bu konuda da e, bir e, araştırma, keşifte bulunun. Şimdi zaten bugünün e, kurgusunda e, ilerleyen saatlerde açılacak olan standları e, şu anda görüyorsunuz ekranda. Bu alanlarda e, illaki bunlardan ikisi, üçü, dördü ilginizi çekiyordur. Bugün olmasa bile sonrasında bu alanlar nasıl alanlar, çalışma e, ortamları nasıl, bu gibi, yani bu alanların özellikleri neler? E, bu alanlarda çalışacak kişiden beklenilenler ne gibi özellikler, beceriler, yetkinlikler? Bunları anlamak çok çok kıymetli. Çünkü kendinizi tanı tanıyorsunuz bir tarafta. Bir tarafta da farklı e, yani bilgi belge yönetimi ve kütüphaneciliğe dair farklı alanları tanımaya başlıyorsunuz. Sonra bu ikisinin arasında köprü kurmanız sizin için en güzel başlangıç noktası oluyor. E, ve bugün de bunun için güzel bir fırsat. E, lütfen bu fırsatı en güzel şekilde değerlendirerek e, nasıl e, farklı sektörler var, bu e, daha doğrusu yani kütüphanecilik ve bilgi belge yönetimi içinde ne gibi farklı ayrımlar var, farklı branşlar var. Bu, bu branşlardan hangisi benim kalbimi çarptırıyor, hangisi beni gerçekten heyecanlandırıyor, hangisine becerilerimin uygun olduğunu düşünüyorum. Bu konuda e, bir düşünmenizde fayda var. Bir de e, hangi meslek olursa olsun önerdiğimiz bir şey ama dünya çok hızlı değişiyor, teknoloji çok hızlı değişiyor. Kaldı ki siz hani e, <laughs> en hızlı değişen e, sektörlerden birinin göbeğindesiniz. E, bilgi çağı artık farklı bir yere doğru evriliyor. Dolayısıyla ne gibi değişiklikler var bu sektörde? E, teknolojik gelişmelerin sektör üzerindeki etkileri neler? E, mesleki yetkinlikler Bu konuyla ilgili ne yönde değişiyor? Seçtiğim alandaki trendler neler, değişiklikler neler ve gelecekte bu mesleği neler bekliyor gibi soruları araştırın. Ve araştırması en kolay bölümlerden birinde okuyor, okuyorsunuz arkadaşlar. Yani siz en iyi araştırma nasıl yapılır, nasıl e, bilgi belge düzenlenir, e, bu konularda uzmanlaşan insanlar olarak bu konuları, yani geleceği, gelecekçi eğilimleri, trendleri ne olur ve ne olur kaçırmayın. Çünkü e, bunları bilmeden günümüzü değerlendirerek geleceğin mesleklerini, geleceğin dünyasındaki mesleklerinizi seçemezsiniz. Bu konuda makaleler okuyun, hocalarınıza sorun, e, araştırmalar yapın ama seçeceğiniz alanlar nereye doğru evriliyor? E, bunları bilmeden seçimleriniz e, eksik kalır. Dolayısıyla işin gelecek tarafını da her zaman kafanızın bir tarafında bulundurun. Şimdi kendimizi tanıdık, seçeneklerimizi tanıdık, gelecekçi eğilimleri anlamaya çalışıyoruz bir taraftan. Ama bir taraftan da artık tasarlama zamanı yaklaştı. Hedeflerimizi belirledik. Yani belki tek bir seçim yapmadık ama filtreledik, değil mi? Yani altı tane şey varsa kafamızda bunları belki işte ikiye, üçe indirdik. Planlarımızı yaptık ve deneyimlemeye başladık. Şimdi düşünme süreci kariyer seçiminde çok önemli. Ama tamamen düşünmeden çıkamayan e, öğrenciler ya da çalışanlar biliyorum. Bu da doğru değil. Yani bir yerde artık düşünme süreci belki bir taraftan devam edebilir ama hayat düşünülerek öğrenilmiyor. Hayat deneyimlerle öğreniliyor. Dolayısıyla deneyimlemek kariyerinizdeki en önemli adım. Korkmadan cesurca deneyimlemek. E, deneyimlerin en önemlisi nedir? Stajlar. E, bildiğim kadarıyla hepinizin zorunlu stajları var. Ama zorunlu stajlarınız yoksa bile ne olur ve ne olur? Gönüllü olarak e, kütüphanelerde e, işte bilgi belge yönetiminin e, yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz farklı e, kurumlarda deneyim kazanmaya başlayın. Yani o keşifleriniz doğrultusunda ve keşiflerinizi daraltarak hedeflerinizi belirlediğiniz doğrultuda artık deneyim kazanma zamanı. Ee, dediğim gibi en önemli şey staj. Ama staj olmuyorsa da belki işte yani birkaç kütüphaneyi ziyaret etmek, e, öncesinde randevu alıp oradaki çalışanlarla tanışmak, e, bunlar bile size çok şey katacaktır. Yani kafanızdaki soru işaretlerini, o plan yaparkenki soru işaretlerini çözebilmek adına deneyimlerinizi yaşamanız gerekiyor.
Deneyimlerinizi yaşama, yaşadıktan sonra da en önemli aşamalardan bir tanesi deneyimleri değerlendirme aşaması. Yani ben bu deneyimde neyi sevdim, neyi sevmedim? Belki plan yaparken çok hoşunuza giden bir bir şey, deneyimledikten sonra o kadar da o kadar da hoşuma gitmedi. Çünkü şu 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 konularda beni tatmin etmedi diyebilirsiniz. Ya da belki çok gözünüzde büyüttüğünüz bir kurum ama istediğiniz şeyleri size verememiş olabilir. Ee, kurumda belki bir problem yoktur. Ama belki birlikte deneyim yaşadığınız yönetici, staj yaparkenki yöneticiniz olan kişiyle ilgili bazı sorunlar yaşamışsınızdır ve dersiniz ki ya benim ilerideki yöneticim, kafamdaki yönetici bu değil. Şu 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 özelliklere sahip bir yöneticiyle ben daha rahat çalışırım. Kendimi biliyorum çünkü gibi. Yani sadece kurumu değil, sadece sektörü değil, kişileri, yöneticileri, kendinizi, kendinizi o ortamda çünkü gözlemleme fırsatı oluyorsunuz, buluyorsunuz. E, nelerim eksikti? Mesela dil bilgisi. Şimdi gerçekten hani tek bir dilin, ana dilin yetmediği bir dünyada yaşıyoruz. Bazen ikinci yabancı dilin, üçüncü yabancı dilin çok işe yaradığı bir e, dünyaya doğru evriliyoruz. Kaldı ki sizin e, okuduğunuz branş e, bu konuda hakikaten yani tek bir dilin e, yetmeyeceği bir branş. Çünkü Türkçe bazı şeylerde işte çevirileri olmayan kaynaklar vesaire gibi sebeplerden dolayı kıt kalabiliyor. Dolayısıyla hepinize tavsiyem e, öncelikle İngilizce olabilir ama ilgi duyduğunuz farklı dil, dillere ya da işinize yarayacağını duyduğu, düşündüğünüz farklı dilleri de muhakkak portföyünüze katmanız. Kendinizi gelişim alanlarını tespit etmeniz. Mesela en önemli birinci yüzyıl becerilerinden biri iletişim ve işbirliği. Bu konuda nasılsınız? Bunu da insan otururken, düşünürken göremiyor. Çalışırken, deneyimlerken yaşayabiliyor. İnsanlarla olan ilişkileriniz nasıl? İnsanları ikna edebiliyor musunuz? İnsanları etkileyebiliyor musunuz? Ee, insanlar sizinle olmaktan keyif alıyor mu? Bu gibi e, ince becerileri, İngilizcesi soft skill, Türkçesi Türkçe ince beceriler diye geçiyor. Sosyal beceriler de deniyor zaman zaman. Sosyal becerilerinizi anlamaya çalışın, değerlendirmeye çalışın. Çünkü hakikaten e, her zaman kıymetliydi ama artık e, teknolojinin bu kadar geliştiği bir noktada insan dokunuşu çok daha fazla önem kazanmaya başladı. Dolayısıyla e, iyi bir E, profesyonel ağ kurabiliyor musunuz? Network denen şey, profesyonel network denen şey. E, dediğim gibi iletişiminiz iyi mi? Yazılı ve sözlü iletişiminiz, ikna becerileriniz, işbirliği yapabiliyor musunuz insanlarla? Zaman zaman daha büyük bir amaca gitmek adına bazı küçük şeylerden vazgeçebiliyor musunuz? Bunları ancak deneyimleyerek öğrenebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunları gözlemledikten sonra kendi üzerinizde gelişim alanlarınızı tespit edip aksiyonlarınızı alabilirsiniz. Çünkü bunlar geliştirilebilir beceriler arkadaşlar. Biraz okumak, biraz üzerine düşünmek, biraz işte o deneyimlerde kendini gözlemlemekten geçiyor her şey. Bir tanesi dediğim gibi gelişim alanlarını belirlemek ve bu konuda gelişmek, diğeri ise kararlarını iyileştirmek. Çünkü her deneyimden sonra neyi sevip neyi sevmediğimizi daha iyi görüyoruz ve kendimizle ilgili bir sonraki adımda çok daha kendimize uyacak bir karara yaklaşıyoruz. Şimdi e, bu hazırlık aşamasında etkin C V ve etkin mülakat çok çok önemli. E, ben e, kütüphanedeki arkadaşlarıma bundan sonra web sitesi linklerini iletebilirim. Onlar da sizlere iletebilirler. Ama bizim e, web sitemizde mesela etkin özgeçmiş formatlarını bulabilirsiniz ve o şablonları kullanarak özgeçmişlerinizi hazırlayabilirsiniz. E, mülakat konusunda da e, ben şunu kesinlikle söylüyorum. E, hiçbir kişinin ilk mülakatı çok başarılı olmak zorunda değil. Olmama olasılığı da çok yüksek. Mülakat hakikaten pratikle e, geliştirilebilir bir şey. O yüzden de staj dönemlerinde yaptığınız mülakatlara özenerek, hazırlanarak, işte hani elinizde çok fazla kaynak var. Siz bilgi ve belge yönetimi okuyan insanlarsınız. Okul kütüphanelerinde bunlarla ilgili bilgiler, e, belgeler, videolar, Coursera, Udemy videolarından faydalanarak bir mülakatta nasıl başarılı oluruma hazırlanıp e, o sizin sizi almasını istediğiniz işverenin de sizi görmesini, sizdeki özellikleri görmesini nasıl sağlayacağınızı e, buralardan öğrenebilirsiniz. E, yani biz e, Kariyer Gelişim Merkezi olarak mülakat provaları yapıyoruz öğrencilerimizle. Hiç mülakata katılmamış öğrencilerimize o mülakat simülasyonunu yaşatmaya çalışıyoruz. E, sizlerdeki kariyer gelişim merkezlerinde bu hizmet olmuş olabilir, olmamış olabilir ama var mı diye bunun araştırmasını da yapabilirsiniz üniversitelerinizde. Eğer varsa da faydalanmanızı tavsiye ederim.
Ve son olarak e, aktarmak, transfer etmek. E, şimdi okul hayatınız boyunca, bu dört yıl boyunca, işte hazırlık okuyorsanız beş yıl boyunca, uzatıyorsanız daha uzun, neyse. E, ama bu üniversite hayatınız boyunca çok fazla deneyim yaşama e, fırsatınız var. Ne olur ve ne olur bu deneyimleri ıskalamayın. Sadece Tuğba da en başta söyledi. Sadece derslere girip çıkmayın. Arkadaşlarınızla sosyalleşin tabii ki. Bunlar güzel şeyler ama işte okulunuzda kulüpler varsa bu kulüplere etkin olarak katılın. Çünkü orada hayatı öğreniyorsunuz, birileriyle anlaşmayı öğreniyorsunuz, birileriyle işbirliği yapıp daha büyük bir şey inşa etmeyi öğreniyorsunuz. Staj yapın, mesleki anlamda öğreniyorsunuz. Çok öğret hocalarınızla e, buluşun, işte e, danışman hocalarınızı ziyaret edin, sorun, araştırın, e, dolu dolu bir üniversite hayatı geçirin. Ve bu geçirdiğiniz e, dolu dolu hayattan sonra e, o üniversiteden geldiğiniz gibi çıkmanız mümkün değil. Çok fazla şey öğrenerek çıkacaksınız. Bu öğrendiğiniz bir, bir alanda öğrendiğiniz bir beceriyi başka bir alana aktarabiliyorsanız e, kariyerinizle ilgili önemli bir döngü tamamlanmış oluyor. Yani e, işte bir e, kulüp aktivitesinde öğrenmiş olduğunuz insanları ikna etme becerisini iş hayatında, mülakatta kullanabiliyorsanız bu sizin için artık kazanılmış, oturmuş bir beceri haline geliyor. İşin transfer et, aktar kısmından da bunu kastediyoruz. Diyorum, e, sunumumu bitiriyorum. Tam zamanında bitirdim galiba, yarım saate aşmadım. E, sorularınız varsa e, alabilirim e, memnuniyetle. Sunumu da kapatayım ki sizlerin yüzünü göreyim. Chatten var mı? Bir şeyler yazıyor ama bakayım. Yok. Soru gelmemiş.
Sorularınızı chatten iletebilirsiniz katılımcılarımız.
Ben de çok teşekkür ederim. Bir arkadaşım teşekkür etti chatten. Ha, direkt bana göndermiş. Çok teşekkür ederim Müberra. Peki. Sanırım soru yok. Ee, çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Çok verimli olsun sizin için. O keşfetmenin e, işte seçeneklerim neler, opsiyonlarım neler kısmında çok güzel bir gün olacağı benziyor. Umarım çok verimli geçer sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Ee, hiçbir zaman umutsuzluğa kapa, kapılmayın. Ee, zor günlerden geçiyoruz Tuğba'nın dediği gibi. Ama hakikaten e, hayat biraz da e, umutlu olanlara gülüyor. O yüzden umudumuzu hiçbir zaman yitirmiyoruz. Kendimiz için e, elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
İlla ki güzel bir şeyler olacak bugün ya da yarın. Diyorum, çok sevgiler herkese.